Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sat, Dat, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam elif, Y. Karışık harflerimize gelelim. F, Vav, Mim, Z, Z, Gayn, Lam, Y, Kaf, Lam elif, Cim, Kef, Zel, Nun, Kef, T, H, H, Dal, Elif, Ra, S, Vat, H, Şın, Ta, B, Ayn, Sat, Sin. Bunlar karışık harfler. Bu sayfadaki yazılışlar ise harfin başta, ortada ve sonda yazılışları. B'nin yazılışı başta böyle, ortada böyle, sonda böyle. Yani gövde kısımları değişmiyor. Sadece kuyrukları sağa ve sola bitiştiği için değişiyor. Cim kafası değişmiyor. Ancak noktası da değişmiyor. Kuyruğu sağa sola bitiştiği için değişiyor. Aynı şekilde bu harflerin hepsi böyle. Sin üst dişi değişmiyor. Kuyruğu değişiyor. Şın aynı şekilde. Sat, Dat, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam, Elif, Y. Gelelim üstün konumuza. Üstün, bu işaret, buna üstün diyoruz biz. Harfin üstünde bulunur. Kalın harfleri A, ince harfleri E sesiyle okunur. Şu nokta koyduğum harfler kalın harfler. Bunları biz A sesiyle, diğerlerini E sesiyle okuyacağız.
E, B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, D, T, Z, R, G, F, G, K, L, M, N, V, H, Y harfleri. Bu sayfada üstün harekemizin alıştırmasını yapacağız. D, R, K, D, R, C, V, R, D, V, Z, R, R, Z, K, E, C, L, V, Z, N, Z, H, B, V, C, B, V, C, D, V, L, D, E, K, L, K, Z, B, C, Z, B, C, Z, R, T, R, K, N, Z, L, E, M, R, K, S, R, K, S, B, K, T, B, C, L, B, V, S, B, E, C, R, R, Z, K, S, D, K, F, R, K, S, D, R, K, D, R, E, B, L, D, H, L, H, L, D, R, S, D, H, S, D, K, T, L, C, L, D, H, L, K, V, K, B, N, S, R, H, B, R, S, B, R, E, F, K, E, H, Z, E, V, L, E, M, L, E, B, K. Buradaki sayfamızda ise hareketsiz olan harflerin okunmaması, met harflerin okunmaması, kendinden önceki harflerin uzatılması konusudur. Hareketsiz olan elif okunmaz, kendinden önceki üstün harfi bir elif miktarı uzatarak okutur. Dame, Rame, Zade, Zera, Zene, Medame, Mezede, Merame, Mezera, Mezene, Kale, kâme, şâne, kâne, zâqa, mâ kâle, mâ kâne, mâ şâne, mâ zâ kâle, câbe, tâbe, târa, fâte, mâte, emâte, ecabe, ecade, ezabe, erade, bâdera, bâzele, câvera, câvebe, câhede, bâ'ade, tebâ'ade, tebâreke, tecâvebe, tecâhede. Buradaki konumuz ise esre. Esre harfin altında bulunur. Alt, harfin altında bulunur. Bulunduğu harfi ince ise i, noktalı i, kalınsa ı, noktasız bir şekilde okutur. Aynı şekilde nokta koyduğumuz harfler kalın harfler. Ra burada esre olduğunda ince okunur. Sat, dat, t, z, ü, g. Evet. İ de aynı şekilde burada ince okunur. Hep beraber okuyalım. I, B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, D, T, Z, Ü, G, F, I, K, L, M, N, V, H, Y. Bu sayfada şu kısım esrenin ve üstünün alıştırması vardır. V, R, M, V, R, S, E, Z, F, E, Z, N, R, D, F, L, Z, M, Ş, R, B, Ş, H, D, H, S, B, R, K, B, R, G, B, Rahime, Khadime, Rabiha, Selime, Hamide, Hafiza, Garika, Kabile, Fehime, Radiye, Bekiye, Gabiye, Lakiye, Haşiye olarak bu alıştırmamızı da bitirmiş oluyoruz. Diğer dersimizi ikinci derste inşallah hep beraber göreceğiz.